Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir e, kredi kartı ve aynı zamanda fiziki A T M kartı. Arkadaşlar bu bir tanıtım, e, reklam falan değil. Yalnız e, bu e, karta sahip olmak istiyorsanız veyahut da sahip olduysanız ücretsiz bir şekilde nasıl sahip olabileceğiniz hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Çünkü normalde genelde e, A yüz bir mağazalarında bu kart e, ücret, yani fiziki kart ücret dahilinde satılıyor. Sizler ücret ödemeden de bu fiziki karta nasıl sahip olabilirsiniz? E, bununla ilgili bir video paylaşma gereksiniminde bulundum. Örnek olarak e, satın aldıktan sonra fark ettim ki aslında bu e, ücretsiz de satılıyor. Ama A yüz birlerde sizlere satan müşteri temsilcileri aslında size satarken bunu size ücret iadesini yaptığını iddia ederler. Oysa ki o ücret iadesi kazanmanız gereken puanlarla tekrar iade yapıyorlar. Oysa ki o puanlar sizin kazanımlarınızdır. Yani fiziki kartı satın almadan da o puanlara sahip olabilirsiniz. Bunun detaylarını anlatmaya çalışacağım. Mutlaka e, yolunuz A yüz bir mağazalarına düştüğü zaman bu kartla karşılaşıyor olabilirsiniz. Bunu ücretsiz e, bir şekilde yani temin etmenizin detaylarını anlatacağım dostlarım. Ee, ama detaylara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirim butonunuzu açarsanız e, tabii ki bu bizim kanalımızın daha fazla insana erişmesini sağlar. Nasıl ki bu bilgiler sizin işinize yarıyorsa daha fazla insanın işine yarayacaktır. Yarayabilmesi için arkadaşlar lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Bildiri butonunuzu açın ki siz daha sonra paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar fikir ve görüşleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin ki sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstersin. Fikir ve görüşleriniz çok değerli. Hem kanal açısından hem de izleyiciler açısından gerçekten değerli. Ayrıca arkadaşlar fikir ve görüşünüz yoksa bir kalp, bir nokta, bir beğeni bırakırsanız videolar ön plana çıkar. Sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Eşinize, dostunuza. Kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi dostlar Hadi diye bir tane uygulama var. E, uygulamanın yanı sıra tabii ki bu bir bankadır. E, Ton Bankası diye, Tom galiba. T O M yani Trabzon, Ordu, Manisa ismiyle başlayan bir bankadır. Aslında bu bir reklam tanıtım değil. Tekrarla altını çiziyorum. Çünkü ben e, bu kart sunuldu bana. E, belki işe yarar diye başvuruyu kabul ettim. Ama e, fiziki kartı da yüz T L karşılığında satabileceklerini, yüz T L'mi nasıl iade edebileceklerini de anında iade edeceklerini iddia ediyorlar. Oysa ki aslında bu biraz A yüz birin uyanıklığı, oradaki temsilcilerin uyanıklığı. Yani sizin kuponlarınızı size iade ediyorlar uygulama üzerinden. Ama yani kazanacağınız kuponlar tabii ki sizin o anda yüz T L'yi de tabii ki kasaya indiriyorlar. Aslında bu Yine A yüz bir ile işbirliği olan bir e, banka arkadaşlar. Normalde bankalar, e, çoğunuz biliyorsunuzdur mutlaka, ücretsiz müşteri kazanmak için bir sürü avantaj sunarlar. Bırakın ücretsiz kartı, bir sürü avantaj sunarlar. Ben aslında bu kartın avantajlarını bilmediğim için, yani böyle bankanın da olduğunu bilmiyordum. Sadece A yüz birin kartı zannettim ben, doğrusunu söylemek gerekirse. Ama aslında bir banka ve aynı zamanda bir banka değil, kredi kartı olan e, ve tabii ki mevduat e, faizleri veren ve tabii ki T L e, hesap kartı veren bir banka ve bu banka aslında bu kartı ücretsiz veriyor. Hem de sizin adınıza, adresinize, yani isminize özel olarak adresinize gönderiyor. Tabii ki e, abone, yani müşteri sözleşmesini imzaladıktan sonra A yüz bir e, satıcı müşteri temsilcisinin uyanıklığıyla yüz T L'yi bastıktan sonra, daha sonra yüz T L hesabımıza kupon olarak geçtikten sonra bunu anladık. E, bu tuzağa düşmemeniz için değerli dostlarım bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Dostlar, sizler aslında fiziki, yani normal mağazalarda değil, uygulama üzerinden veya internet sitesi üzerinden de e, bu bankaya müşteri olabilirsiniz. İlla A yüz mağazalarında değil. Hayır, A yüz mağazalarında müşteri olmak istiyorum diyorsanız fiziki kart satın almayın dostlarım. Benim yaptığım hataya düşmeyin. Niye arkadaşlar? Normalde bu fiziki kartı, yani müşteri olduktan sonra fiziki kart e, isteğe bağlı. İster satın alırsınız, ister almazsınız. Almayın. Alırsanız size yüz T L karşılığında satacak A yüz bir uyanık müşteri temsilcileri. Sizler e, satın almazsanız nasıl mı alacaksınız arkadaşlar? Zaten bu kartın e, yani normalde A yüz bir mağazalarında sattıkları zaman şöyle bir hesap numarası olan, isim olmayan, son kullanım tarihi olan bir kart teslim edilir tarafınıza yüz T L karşılığında. Ama sizler arkadaşlar bu kartı e, satın almazsanız, o anda yüz T L e, müşteri temsilcisine vermezseniz A yüz bir mağazalarında uygulaması var arkadaşlar. E, Google Play Store'den, Apple Store'den, e, yani bir sürü yerden indirebiliyorsunuz. Müşteri hizmetleri var tabii ki aynı zamanda. E, veyahut da kare kodu videodan okutturup kullanabilir misiniz bilmiyorum. Şöyle sizler için zoom yapayım değerli dostlarım. Bu kare koduyla yani telefonunuzun yazılımına göre indirebiliyorsunuz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar uygulamayı ister A yüz bir mağazasından müşteri olun. Müşterilik için söylüyorum. Kart için söylemiyorum arkadaşlar. Kartı A yüz bir mağazasından alırsanız uyanıklar size yüz T L satacaklar ve sizin kuponlarınızı iade edecektir ama yüz T L'nizi geri aldığınızı zannederken aslında kazanmanız gereken kuponları size iade ediyorlar. Onu da belirteyim. Uygulamayı indirip de müşteri olabilirsiniz veyahut A yüz birden kartı almadan arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz fiziki kartı satın almayın. Yani şu kutuyu satın almayın arkadaşlar. Müşteri olacaksanız şayet ücretsiz bir şekilde veyahut uygulama üzerinden, internet sitesi üzerinden müşteri olacaksanız yine arkadaşlar zaten adınıza özel, şurada adınız soyadınız yazan, yine numarası olan e, çipli kartı adresinize ücretsiz bir şekilde gönderiyorlar. O zaman müşteri olarak gönderdikleri zaman arkadaşlar o ay içerisinde kampanya şu an bir ay geçerli. yüz T L'ye kadar, yani bu fiziki kart elinize geçtiği zaman e, numarasını okutturduğunuz zaman arkadaşlar zaten A yüz birin size iade ettiğini iddia ettiği yüz T L'nizi bu kart size avantaj olarak veriyor. Yani bu banka hani müşteri olduğunuz için yüz T L size iade yapıyor. Yani aslında yüz T L cebinizde çıkmıyor. Cebinize yüz T L artı olarak giriyor. Ama A yüz bir ne yapıyor? Sizden yüz T L alıyor. Bu paketi veriyor size ve sizin e, uygulamaya girdiğiniz zaman veyahut da sizin adınıza uygulamaya girdikleri zaman e, yüz T L'yi puanlarla size iade ediyorlar. O zaman A yüz bir yüz T L'sini senden alıyor ama senin kazanacağın puanları da sana sanki yüz T L'ni iade etmiş gibi yapıyor. Bunu yapmayın. Fiziki kartı A yüz birden satın almayın eğer müşteri olduysanız. Fiziki kartınızı zaten uygulamaya girdiğiniz zaman ister kredi kartı ister fiziki kartı adresinize e, teslim alabiliyorsunuz. Oradaki A yüz birde sözleşme imzaladıysanız veyahut da uygulama üzerinden e, internet üzerinden müşteri olduysanız e, size kartınız vereceğiniz adresinize ayağınıza kadar ücretsiz bir şekilde gönderiliyor. Ve sonra tabii ki uygulamaya girip e, yani Hadi e, Bankası'nın uygulamasına girip oradan kartınızı tanımladığınız zaman elli artı elli toplamda yüz T L puanı size veriyor. yüz T L olarak sizler aslında yüz T L cebinizden çıkmamış olacak. Cebinize artı yüz T L girmiş olacak. Ben ne yaptım? Bir tüketici olarak ben bu hataya düştüm. yüz T L'mi iki saatliğine ödünç verdim. Kupon olarak geri aldım. E, sizler bunu yapmazsanız yüz T L avantajınız olur. Ben e, yüz T L ne karlı ne zararlı çıktım. Sizler bunu e, dikkat ederseniz e, bu e, eğer kullanacaksanız, çünkü genelde A yüz birde işte üç ay boyunca e, sözde iadeler yapıyormuş. yüzde üç normal market alışverişlerinde, manavlarda da yüzde on iade yapıyormuş güya. Bunu üç ay boyunca ücretsiz veriyor. Daha sonra işte beş T L karşılığında aylık olarak veriyormuş. Toplamda yüz T L ve iki yüz elli T L kazanma şansı sunuyor sizlere. E, faizli arkadaşlar, taksit olayı yok bunda. Yaptığınız taksitli işlemler orada kafanız karıştırılmasın. on bin T L iki ay taksit e, faizsiz kullanabilirsiniz deniyor. Sakın ona kanmayın. Öyle bir olay yok arkadaşlar. Kullanacağınız her işlem için faiz kesiliyor. E, on bin T L iki ay ödünç verdiği zaman da yüzde üç faiz uyguluyormuş. E, diğer limiti de sizlere tanımladığı zaman yüzde dört buçuk beş civarında faiz uyguluyormuş. E, ve şu an yeni müşterilerine de e, yaklaşık yüzde elli elli beş civarı e, mevduat faizi uyguluyormuş. E, E F T havale ücretsizmiş e, arkadaşlar. Bir de artı bu kartın e, A yüz birlerde iki bin T L'ye kadar, iki bin beş yüz T L'ye kadar herhalde hesaba para yatırıp yedi yüz T L'ye kadar hesabınızdan para çekebiliyormuş. Yani bir nevi bir A T M olarak. Ayrıca e, ortak A T M'lerden ücretsiz işlem yapabiliyormuşsunuz. Yani bu kartın böyle özellikleri var. E, arkadaşlar burada herhangi bir e, kazancım, tanıtımım yok. Reklam da değil. Sadece e, ben bugün bu başvuru yaptığım için, bu tuzağa düştüğüm için, yani yüz T L kazanmam gerekirken yüz T L kazanmadığım için siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Ee, sizler de benim gibi yani kafanız karışmasın, bu tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Ben düştüm, sizler düşmeyin. Ben yüz T L kazanmam gerekiyorken sağ olsun müşteri temsilcisinin uyanıklığı sayesinde yüz T L'yi kazanamadım. Sadece yüz T L'mi geri kazana, geri alabildim. Ona da şükür. Çünkü müşteri temsilcileriyle görüştüğüm zaman aslında ücretsiz bir şekilde kartlar adresinize teslimat ediliyor. Ve bütün bankalar zaten müşteri kazanmak için bunu yapıyorlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi o anki dalgınlığım, o anki e, e, yani yorgunluğuma denk geldi ve ben bunun kurbanı oldum. Sizler bunun kurbanı olmayın arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. Buradaki amacımız nedir? Her zaman diyoruz ki bilgiyi paylaşalım. Ben e, karınca kararınca bilgisini paylaşmak istedim. Gerçekten tanıttığım reklam falan değil dostlarım. Sadece e, bir sürü insan, çünkü ben de orada müşteri olmak için yarım saatlik bir zamanım çalındı. Sizler de mutlaka ilginizi çekiyordur. Böyle şeyler bazı insan meraktan şey yapar. Eğer böyle bir e, olaya denk gelecekseniz bu kartı satın almayın. Uygulama üzerinden ücretsiz hem de adınız soyadınız basılı olarak adresinize gelmesini sağlayabilirsiniz. Yeter ki uygulamayı Google Play Store'dan, Apple'dan veya fark etmez hangi mağazada indiriyorsanız indirin. İndirip işlemlerinizi yapmanız, yaptıktan sonra zaten bu banka benim müşterim olduğun için diyor ki sana yüz T L puan vereceğim. Zaten alışveriş yaparsan işte yüzde üç veya yüzde on geri iade edeceğim. Ondan dolayı sizinle paylaşmak istedim. Benim bilgim olsaydı ben yüz T L'nin üstüne yüz T L eklemiş olacaktım. Benim bilgim olmadığı için yüz T L'mi geri kazanabildim. Yani yüz T L'mi geri alabildim daha doğrusu. Kartı resmen sattılar bana puanlarım karşılığında. Oysa ki sizler kartı satın almadan kullanabilirsiniz. Evet dostlar. Umarım yararlı olmuştur. Bilmiyorum. Paylaşmak istedim. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Abone olun. Bildirim butonunuzu açın. Çünkü bildirim butonunuz açık olduğu zaman bu videolar hemen anında hesabınıza düşebiliyor. Bildirim butonlarınız kapalıysa geç haberdar olursunuz arkadaşlar. Bundan dolayı bildirim butonunuzun açık olması, abone olmanız ve sosyal ağlarınıza paylaşmanız ve e, yorum fikirlerinizi, görüşlerinizi yazmanız, yoksa dahi fikir ve görüşlerinizi lütfen bir kalp bir noktayı esirgemeyin. Çünkü bunlar videoları ön plana çıkartıyor. Sevgiyle kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın değerli dostlarım.